Yeah.
Fatih!
Merhaba arkadaşlar.
Fatih!
Fatih İsa.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadaşlar biliyor musunuz? Babam az önce yemeklerden bir sürü çocuk derdi. Onlara hep e, böyle abone olun dedi. Babamın bin abonesi oldu.
Bakacağım.
Neyi? Anne sen de tutuyorsun. Anne. Tepeden bir tane versene.
Çekmeyin lütfen.
Bir tane mi?
Hadi bakacağım şimdi. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Joyce sen yaparsın. Hayır bak bununla bunu şey yapacaksın. Bir de bununla bunu. Böyle kısa olunca öyle oluyor. Of be Yücco.
Al sen de tuttun.
Gözükeyim şu an.
Hello, good morning, afternoon. I night in school.
Ne bak I teacher.
I love it. I feel Baba uçur. Ver telefonu bana.
Parçası Dilekçi seansları.
Hop ver bakalım kamerayı bana.
<laughs>
Hadi. Hadi. Baba sen beni uçur, ben önü çekeyim. Hadi. Lütfen. Anne bak. Aa!
Bir tane alayım mı?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kimse yok mu canlı yayında?
Üç tane alalım mı kasa? Kasa.
Baba üç abone var. Baba, baba abone olun demiş.
Burada kağıtlar olabilir.
Yedi buçuk.
Kağıtlar olabilir.
Abone olun, abone olun, abone.
Bu mu?
Beğeni yapın, beğeni, beğeni.
Bu da bozuk bırakın.
Bunlar.
Ver bakalım fiyatı söyle.
Arkadaşlar iki dayız nerede olalım? Baba hadi sen bir uçur. Fatih çok dedim. Fatih. Fatih, Fatih. Fatih, Fatih. Sen böyle on. Arkadaşlar niye bin beğeni aldınız? Hadi beğenin, beğenin, beğenin. Beğenin, beğenin, beğenin. Abone olun, abone olun, abone, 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 abone.
Şundan bir tane al Dilek.
Arkadaşlar abone olun, abone, abone. Baba birileri bir şey yazıyor.
Bakayım ne yazıyorlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli'nin.
Dur.
Bir bakalım.
Fatih var. Fatih Sultan. Fatih Sultan Mehmet. Niye bir yerlere elleme.
Ondan üç, şundan bir.
Elleme. Baba geriye basıyor.
Bana ver onlar. Siz hadi o, siz etrafı izleyin hadi.
Baba yine bir de uçur.
Tamam Dilekçiğim ne? Ya, ya yok ya.
Baba uçur. Baba.
Efendim kızım.
Sen yapamazsın. Sen bir uçur, ben de israf.
Yok.
Lütfen.
Ya.
Ya baba lütfen. Ha, lütfen. Bugün Robson. Bugün
Dolunay bazı şeyleri uzatma ya.
Aa, kim var? Ne yazıyor?
Yazıyorlar ki Dolunay artık sussun ya yazıyorlar.
Ya hayır.
Yazmasın, susmasın.
Ya baba ya.
Hı?
Uçur.
Yüzde altmış.
Evet, merhaba arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiğ köfte dışarısında bir video çekmek istedim. Bir canlı yayın yapmak istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben canlı yayın yapıyorum sürekli.
İkiye dayı. Baba! Baba!
Efendim?
Bu!
Ne?
Cam.
Ne yapıyorsun Dünya?
Hadi baba sen böyle İki abi ne yapıyorsun de. Hadi.
Tamam. İyi günler.
Hoş geldiniz. Ver bakalım şu kamerayı bana. Hop. Git canın yere Ahmet Yeşil var. Fark yapar.
İğrençleşme. Dünya ne yapıyorsun? Onlardan biz almıyoruz.
Ne haber?
Hayır. Hayır, bunlardan almıyoruz. No, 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 no.
Baba senin tanıdığın biri mi var?
Yok.
Ne yazmış? Baba.
Birisi mal yazmış. Kendisi mal bilmiyor. Ya Dünya, biz bunlardan almıyoruz kızım.
Ben niye mal yazmayın arkadaşlar? Babam sizden büyük.
Değil mi? Sizi terbiyeye davet ediyorum ya.
Bu annemin telefonundan su mal yazanı şey yapayım mı?
Ne ya? Tamam Dilekçiğim, ihtiyacın varsa al ya.
Bak çöp atacağım onu. Baba ya. Baba arkadaşlar mal diyenleri çöpe atıyoruz.
Evet. Arkadaşlar nasılsınız?
Çıkarıyoruz. Küfür edenleri.
Aldı ya kızım annen. Yeşil direkt.
Anne aldın ya. Anne.
Evet arkadaşlar. Baba Pro otuz bir tabii ki hatırladım kardeşim benim. Nasılsınız? Baba yaşı ay çok tatlı. Evet arkadaşlar. Abi şu an neredesin?
Evet tat tatlı.
Şu an arkadaşlar İstanbul Ümraniye bir tane alışveriş merkezindeyiz.
İkiye İkiye. İkiye.
Reklam yapma kızım. Niye reklam yapıyorsun ya?
Arkadaşlar size bir reklam yapacağım. Ver. İkiye arkadaşlar. İkiye Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde çok ünlü bir şey.
Hayır ya.
Size burası, buraya gelmenizi tavsiye ediyorum.
Ne kadar?
Görüşürüz. Reklam yaptım. Mal yazıyorlar, mal mal. Mal yazdılar. Ben onu engelleyeceğim.
Babam bizden büyük ama beyni küçük demiş. Acaba kendisinin beyni kaç gram? Bip bip. Bip bip.
Baba, baba hani öbür şeylerden dönüyorlar da su insandan.
Hı hı.
Hep mal yazıyorlar bak. Bir sürü mal yazmış. Senin ne yapıyorlar? Onu sileceğim arkadaşlar. Mal yazanları siliyoruz.
Dilo.
Arkadaşlar sonra silmek doğru.
Arkadaşlar siz lütfen mal yazmayın öbürlerinden dolayı. Bu hep mal yazmış he. Engelliyorum hep.
Arkadaşlar neden öyle kötü şeyler yazıyorsunuz? Ya size ne kardeşim ya?
Ama iki... Arkadaşlar mal...
Dilekçiğim neyi gösterip gösterip duruyorsun? Anlamıyorum ki ya.
Arkadaşlar mal yazanları engelliyoruz.
Ya tamam Dolunay ya. Niye kardeşim ne?
Ya. Baba, baba, baba.
Ne yapacağım?
Baba şu hep mal yazıyor.
Tamam karışma ya.
Baba, baba, baba. Baba, baba.
Efendim abla?